Şimdi tabloda olmayan bir dişi nasıl ekleyeceğiz? Bunu gösterelim. Diş çekme komutuna geldim. Diş çekecek olduğum unsur bu sefer neresi olsun? Şunun çap merkezi olsun. Bakın bunu yine seçmiyor. Çünkü diş çekme için burada bir hat oluşturulmuş. O yüzden çap olarak görmüyor program burayı. Veya şu noktayı seçersem, evet, yine görmedi. Tamam. Burada noktamız var. O yüzden gelip şu noktamı seçiyorum. Tam bunun merkezi. Onayladım. Takıma geliyorum. Şimdi takımı seçmeden önce şurayı küçülteyim bir. Şuradaki mesafeyi bir ölçmem gerekiyor. Şunu küçültelim. Hesapla, ölçüm. Şu noktadan şurası ne geliyormuş? yedi milimetre. Demek ki benim buraya diş çekecek olduğum takımımın çapı yedi milimetreden küçük olması gerekiyor ki şuradaki redüse çarpmasın. Tamam. Ekle. Şimdi sallıyorum tamamen. Buradaki dişimiz ne olsun? Ee, e, ne diyelim ne diyelim. Şöyle bakalım bir. Çap kaçmış? on altıymış. E, metrik on altıya bir buçuk olsun. Standartta var mıydı bakalım? on altıya bir buçuk gerçi standartta olması lazım. E, ince diş olarak metrik on altıya bir buçuk varmış. Metrik on altıya o zaman bir yetmiş beş olsun bizimki. Bakıyorum metrik on altıya bir yetmiş beş diye bir hatve yok burada. Yani ne yapacağım bu durumda? Geliyorum diyorum ki buradan standart tablo, şu tablo seçiliyken şu şuradaki nokta işaretli ve bu geliyor karşıma. Ben buradaki listenin dışına çıkacaksam, yani bu listede olmayan bir diş çekeceksem yapmam gereken şuradaki tanımlayı işaretlemem yeterli olacaktır. Tanımlayı işaretlediğim zaman buradaki pencere aktif oluyor. Diyeceğim ki metrik on altıya bir yetmiş beş demiştik değil mi biz? bir yetmiş beş dedim ve takımın çapını da altı olarak seçtik. Tamam. Olduğu gibi bırakıyorum ve onayladım. bir yetmiş beş tamam. Seviyeler. İşimizin üst düzlemi burası. Diş derinliği burası. Tam tabana inmesin. Tabana çarpabilir çünkü. O yüzden bir onda beş yukarıda bırakayım. Sonra teknoloji kısmına geldim. Ee, bu sefer nokta seçtiğim için bunun, bu dişin iç mi dış mı olduğunu tam anlayamadı program. O yüzden ben diyorum ki dış. Bunu kendim seçtim. Şimdi burada nominal, işte bunu biz tablodan seçmediğimiz için buradaki şu nominal, nominal dediği kısım bizim dişimizin dibi. Yani dip, e, diş dibi çapı. Erkek bir geometriye diş çekiyorum. Dolayısıyla diş üstü değil de diş dibi çapını girmem gerekiyor. Diyorum ki diş dibi çapım on dört.
veya on beş. Şu an salladım tamamen. Siz tablodan bakın, buradaki diş dibi derinliğinizi ona göre, göre girin. Yani dış çapa diş çekeceksem ve tablodan, şu tablodan diş e, takım kısmından tanımla dediğimiz zaman şuradaki tablodan ben diş seçmemiş isem eğer, yapmam gereken şu. Teknoloji ve buradaki takımın şuradaki diş dibinin, yani takımın en son kaç çapa gideceğini benim bildirmem gerekiyor programa. Nominal dediği kısım aslında diş dibi çapı. Ve yine sağ mı sol mu, aşağıdan mı yukarı mı, finish, offset ve bağlantılar tamamen aynı bir önceki videoyla. Hesapla dedim. Simülasyonuma geçelim. Bu şekilde gördüğümüz gibi. Bakın. Evet. Herhangi bir problem yok. Şimdi şöyle bir güzellik de var. Onu da göstereyim size. Şimdi biz burada eğer seri imalat yapıyorsak veya sık kullandığımız bir diş var ise tanımla kısmına gelip şu tablo kısmı, şunu tabloyu aktif yapalım. Standart tabloya bunu e, ekleyebiliriz. Mesela metrik dediğim zaman şuradaki tabloya bunu nasıl ve nereden ekleyeceğiz? Buna bakalım. Çıkıyorum buradan. Buradan da çıktım. Kaydetsin. Şimdi buna ulaşabilmem için şuradan solidcam ve cam ayarları, takım tablosu. Bakıyorum acaba buraya geldi mi? Şu e, diş e, tabloları buraya geldi mi diye de hala gelmemiş. Neyse, genel kısmına bakalım bir de. Evet, yokmuş. Tamam. Gelelim onu nereden ekleyeceğiz? Şimdi onu göstereyim size. SolidCam'in kurulu olduğu yere geliyorum. Ortak belgeler, solidcam ve buradan user, şey özür dilerim burası değil, çok affedersiniz. Tab, table, table veya neyse artık. Metrik kısmına geldim. Metrik kısmına bakın nereden girdik? Bilgisayar, yerel disk C, kullanıcılar, ortak, ortak belgeler, solidcam, solidcam iki bin on sekiz, tables, metrik. Ve burada bir tane Excel dosyası var. Bu Excel dosyasını açıyorum.
Şimdi burada az önce size hani gösterdim ya, e, tablo vardı hatırlarsanız. Oradaki işte tablo tamamen buradaki Excel dosyasından seçiyor bizim oradaki dişleri. Bakın B S P dört boru dişler, işte metrik dişler, gördüğünüz gibi metrik ince dişler. Mesela biz ne demiştik? Metrik on altıya bir yetmiş beş ekleyeceğiz demiştik değil mi? Metrik on altıya iki varmış. İnce dişlere geçtik şu an burada. Metrik on altıya bir, bir yetmiş beş yok. Tamam. Şuraya bir tane unsur şey, e, sütun ekliyorum. Ve şu satırı olduğu gibi kopyalıyorum. Kontrol C dedim ve şuraya geldim. Kontrol V dedim. Şimdi şu bir buçuğu bir yetmiş beş yapıyorum. Şurayı da bir yetmiş beş diyorum. Matkap çapını on dört buçuk değil de on beş dedim. on altı kalabilir. Burası da tamam. Buralardaki parametreleri siz gerekir, gerektiği şekilde girersiniz, hiç önemli değil. Sonra kaydet diyorum. Kontrol S ve kapattım bunu. Buradan da çıkıyorum. Şimdi gelelim tablomuza bakalım. Takım tanımla. Şey şuradan tablo ve buradan metrik I S O ince diş metrik on altıya bir yetmiş beş. Gördünüz mü? Metrik on altıya bir yetmiş beş artık benim tablomda standart olarak var. Tamam dediğim zaman direkt bir yetmiş beş hatfem karşıma geliyor. Ve bunun içinde bana önerdiği takım çapı on altmış altı. Tabii sizinki on altı da olabilir. Neyse, önemli değil. Tamam dedikten sonra hesapla dersem simülasyon çalıştır. Bu şekilde gördüğümüz gibi bir yetmiş beş hatve ile diş çekmiş oluyoruz. Bakın burada şurada radüsümüz vardı. Bakın buraya çarpabiliyor takımımız. Dilerseniz bunu buradan e, takım çapını küçük tanıtarak e, oradan kurtulabilirsiniz veya yatay şey teknoloji kısmından gelip açıyı doksan derece döndürüp şu taraftan da başlatabilirsiniz. Bakın artık buraya değil de şuradan geri çekilecek takım. Güzel. Bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.